Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup destek olan herkese teşekkürler. Geçelim videomuza. Üç Kız Kardeş dizisinin yeni bölümünde Somer ve Türkan eski hallerine geri dönüyorlar. Mine sonunda Somer'i dönmesi için ikna etti. Arkadaşlar, Türkan bir an önce Mine'ni öğrensin diyenler videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Rüçhan yine Türkan'a karşı acımasız davranmaya başladı. Rüçhan geçmişte kocasını elinde tutmaya çalışmadığı için kayınvalidesinden zulüm görüyordu. Onun için de Türkan'ın terk edilen kadın olmamasını istiyor. Geçen bölümden anladık ki Rüçhan ve kocası aynı Somer ve Türkan gibi evlenmişler. Hiç mutlu olamamışlar. Bir analiz videomda sonuna geldi arkadaşlar. Hoşça kalın.